Bu bölümde konuğumuz var. Burak da bizlerle birlikte. Burak da tam da duaya denk geldi hocam.
Hoş geldin. Evet.
O da bizimle dua etmek istiyor değil mi babacığım? Dua edecek. Hocamız şimdi dua okuyacak, biz de amin diyeceğiz. Tamam mı? Hocam bir
Bu ay Recep ayı, Miraç gecesinin de içerisinde bulunduğu ay. Dolayısıyla Burak ayı aynı zamanda. Burak da tabi Miraç'ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bineği olmuş. O isim de bizde meşhur olmuş inşallah.
çok şükür Allah'a, o da böyle duaya falan çok meyilli hocam.
Evet. İnşallah, inşallah.
Dua da ediyor, şey de yapıyor. O da bugün bize katılacak.
Haydi o zaman amin diyelim mi Burak?
Hadi bakalım. Bırak şu eller böyle, eller böyle.
Amin.
Amin yapacağız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Yüce Rabbimiz, sonsuz hamdü senalar olsun sana. Ya Rabbi, fırsat ayları olan mübarek üç aylara eriştirdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Şu mübarek cuma gününde yine kapında duruyoruz. Gönüllerimizi sana açtık, ellerimizi sana açtık. Senin rahmet kapını vuruyoruz. Bağışlanmak diliyoruz. Allah'ım bizi bağışla.
Amin.
Günahlarımızı affet Allah'ım.
Amin.
Sen tevbeleri kabul edensin. Sen günahları bağışlayansın. Sen dualara icabet edensin. Ya Rabbi, yaptığımız, yapacağımız tüm dua ve niyazları, ibadetleri dergah izzetinde kabul ve karin eyle.
Amin.
Ya günahlarımızı affeyle.
Amin. Amin.
Bir daha günahlara dönmeme konusunda bize kararlılık nasip eyle Allah'ım.
Amin.
İslam beldeleri, cennet vatanımız rahmet yağışlarını bekliyor. Lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Rahmet yağışlarını üzerimizden eksik etme Allah'ım.
Amin.
Sonu rahmet olan yağışları senden istiyoruz. Nasibi müyesser eyle Allah'ım.
Amin.
Sana yaraşır kul olmayı hepimize nasibi müyesser eyle Allah'ım.
Amin.
Amin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Amin. Amin. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ederiz.
Cümlemizden cümlemizden inşallah.
Bizimle birlikte el açıp dua eden herkesin inşallah Allah dualarını kabul eylesin. Bugün duamıza Burak da katıldı. O da amin dedi.
Amin dedi.
Allah'ın da duasını kabul etsin.
Peygamberimizin bir hadisi var. Şu ot yayılan dilsiz, ağızsız hayvanlar olmasaydı, süt emen, sabi, günahsız çocuklar olmasaydı, bir de kendini Rabbe veren, dua eden, ibadet eden ihtiyarlar, piri, faniler olmasaydı üzerinize azap yağardı buyuruyor. Gerçekten çocuklarımızın duası da önemli. Onları alıştırmak da son derece önemli.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz hocam.
İnşallah Cenab-ı Hak salihlerden eylesin.
Amin.
Muammer olsunlar. Bereketli ömürlerin sahipleri olsunlar. Her türlü şer odaklarından da Rabbim onları da biz de korusun inşallah.
Amin hocam. Allah razı olsun.